Ama her sene 800 ton ile 1000 ton arasında hurmamız çıkıyor bu civarda. Başköy, Bekdemir, Küplü olmak üzere. 1000 tona yakın hurmamız çıkıyor. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Geçtiğimiz 3 yıla nazaran çeşitli alternatifler bulduk. Hurmanın pekmezini yapıyoruz, kurutmasını yapıyoruz ve cipsini yapıyoruz. Bunun yanında tabii atık olanları da değerlendiriyoruz. Dolayısıyla hurma değerleniyor. Bu sene Küplü, Başköy, Bekdemir civarımızda hurma fiyatları 4000 liradan, 4 TL'den 5,5-6 liraya kadar verildi toplam olarak. Hurmalarımız bir hafta evvel başlandı, hasatına başladık. Ortalama bir hafta daha sürer. Bu süre içerisinde hemen hemen %50'sini topladık. Üretici memnun, tüketici memnun diyebiliriz.
Hurma üreticisiyim. Bir 10-15 dönüm yerde yapıyoruz bunu. Geçen seneye göre biraz verim biraz daha fazla. O da iklim değişikliklerinden dolayı işte biraz daha böyle fazla ürün var. Bizim için güzel bir gelir kaynağı. Emek isteyen bir meyve. Bir ağaç normalde 4-5 yılda yetişiyor, verime yatıyor. Geçen yıl işte 27-28 ton civarındaydı. Bu sene 30 tonun üzerinde bir ürün bekliyoruz yani. Parasal olarak da işte geçen sene 4200-4300 civarıydı. Bu sene de 5-5,5 arası fiyatlar. Gayet fiyatlardan memnunuz yani bu sene. Alıcı da var. Hemen hemen bütün köyde halkımızın herkesin ürünü satıldı. Kalmadı kimsede. Bu civardaki köylere ortak müşterek bir kurutma tesisi yapılırsa herkes bundan faydalanır. Bu konuda valiliğimiz öncülük ederse belki çiftçiler de destek olur bu konuya. Bu konuda bir valiliğimizden de yardım bekliyoruz.
Şimdi ben durdukça.